Marmaris ve Kanuni Rodos seferine giderken ordusunu imtihan eden Sarıana Türbesi. Padişah rahatsız, bağdan bahçeden geçerken armut alıp getiren varsa onu padişaha versin, şifa bulacaktır diye duyuru yapılır. Hiçbir askerden armut çıkmayınca senin temiz bir ordun var. Harama helala dikkat eden bir ordun var. Rodos'un fethi müjdeler olsun diye fetih müjdesini veren Sarıana Valide Türbesi. Evet, Yavuz Sultan Selim Han babası vefatından önce ordu komutanları, amiraller donanmayı Haliç'e çıkarırlar. Yavuz Sultan Selim Han sorar, hayrola beni Rodos'a mı yönlendirmeye çalışıyorsunuz? Elinizde ne kadar barut var? Dört ay yetecek kadar barut var cevabını verirler. Dört aylık bir barutla beni Rodos'ta perişan mı, rezil mi etmek istersiniz? Eğer Rodos fetholunacaksa en az altı ay yetecek barut elimizde bulunması icap eder diyor. Evet ve Rodos altı ayın sonunda fetholunuyor. Türbe ne taraftaydı acaba? Şurası. Tamam. Evet. Türbeye doğru ilerliyoruz. Evet, Osmanlı ecdadımız öyle diyor. İmtisalü cahidü fillah oluptur niyetim. Benim niyetim Allah yolunda mücadele edenlerin temsilcisi olmaktır. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Bütün gayretim yüce İslam dinini yeryüzüne hakim kılmak içindir.
Fazlı hakkı himmeti cündü ricalullah ile, Allah'ın fazlı, Evliyaullah'ın himmeti ile ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim. Küfür ehlini baştan başa kahretmektir niyetim. Evet, Kanuni merhum vefat edince Baki öyle diyor. Ne kadar küfür yeri ve mabedi varsa oraları aldın, İslam sancağını diktin, o nakus yerlerde ezan-ı Muhammedi'yi inlettin diyor. Evet, öyle bir zatı ordusuyla giderken imtihan eden Valide Sultan'ın kabri başındayız. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Evet, sizler de videoyu izlerken başta Resulümüz, Evliyaullah, mezhep imamlarımız, ehli sünnet uleması, ehli sünnet ümerasının ruhları için bir Fatiha, on bir İhlas-ı Şerif okuyuverirsiniz. El Fatiha.